Gel. Buraya gelecek. Gel.
Evet, şu anda itfaiye müdahale ediyor bak. İtfaiye müdahale ediyor şu anda.
Evet.
Hava zaten çok sıcak bir de. Böyle oyun mu olur, böyle yakılır mı ya?
Hala yanıyor bak aşağılar var ya.
Hala yanıyor, içten içe gidiyor bak.
Bunu söndüremeyecekler hocam bak. Bu sonuna kadar yanacak bak göreceksin. Çünkü daha öncekinde de böyle oldu. Aynen geldiler geldiler. Bir yerde itfaiye daha var hocam, o şey mi acaba? İçinde farklı bir şey mi var ki bu tür yangınlara gelmiyor?